Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik klimanın dış ünitesi çalışmıyor, ne yapmalıyım? Bu soruya yanıt verip detaylı aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Tabi bunun için yani çalışmıyorsa birçok farklı sebepten dolayı çalışmıyor olabilir. Termostat arıza yapmış olabilir. Kondansatör arızası gündeme oluşmuş olabilir. Yani kondansatör arızası meydana gelmiş olabilir. Kompresör termiği sorun yapmış olabilir. Klimanın termostat değerindeki ayara uygun değilse bu sorun yaşanabilir. Cihazın kablolarında ezilme, kırılma problemleri ortaya çıkmış olabilir. Yani dış ünite çalışmıyorsa birçok sebepten dolayı dış ünitede çalışmama sorunu karşımıza gelebilir. Sizin burada yapacağınız işlem Arçelik klimanın öncelikle resetlenmesini sağlamak. Arçelik klimanızı resetliyorsunuz, kapatıp açıyorsunuz. Burada dış ünite çalışmıyorsa dediğimiz gibi birçok donanımsal problemden kaynaklanmış olabilir. Bu durumda mutlaka Arçelik klimanın yetkili servisleri görüşmeli. Dış ünitenin çalışmadığını ve yardım istediğinizi belirterek onlardan destek almanız gerekiyor. Siz dediğimiz gibi tüm kabloları kontrol edin. Herhangi bir elektrikte problem var mı bunları da kontrol edin. Buzlanma olabilir. Buzlanma varsa bunları eritmeye çalışın. Sorun yoksa, yani buzlanma vesaire yoksa dediğimiz gibi Arçelik yetkili servislerinden yardım almanız gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.